Ekran başındaki değerli izleyicilerimiz, artık Ayşe'nin Ali'ye sevdasını bilmeyen yok. Şu Ali'yi bir getiremedik buraya. Ayşe Ali'sine şiir mi mektup mu?
Şiir yazdım abi.
Şiir mi? Tamam, güzel, böyle sesli sesli. Şöyle kameraya bakarak. Orada dur, tamam dur orada.
Çınarım, sevdiğim, bir tanem, Alim, seninle bir ömür boyu sevgimizle hep beraber kızım, oğlum ve Alim'le beraber beraber mutlu olmak istiyorum. Lütfen aradan çekilin. Kimse olmasa bizi kimse ayıramaz.
Ama hiç, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Nasıl okudun onu ya? Şöyle duygulu duygulu, ağır ağır. Bak ne güzel keman geliyor alttan, bak ne güzel yazmışsın. Şöyle tut, sakin. Tek tek bak. Çınarım.
Çınarım, sevdiğim, bir tane, Alim, seninle bir ömür boyu sevgimizle hep beraber kızım, oğlum ve Alim'le beraber mutlu olmak istiyorum. Lütfen aradan çekilin. Kimse olmasa bizi kimse ayıramaz.
Şimdi bir de şu kameraya seslen.
Seni seviyorum aşkım. Lütfen gel yuvamızı kurtaralım. Kızımız için gel lütfen aşkım.
Ne olmasını isterdin bugün?
Bugün benim yanımda senin de olmanı isterdim. Seni çok seviyorum Çınar'ım. Lütfen gel.
Orhan ve Kemal'le canlı canlı devam. Hadi eğlence tam gaz.
Zeytinyağlı yiyemem ama, basmada fistan giyemem ama, basmada fistan giyemem ama, senin gibi cahile ben evlendim diyemem ama, ben evlendim diyemem ama. Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde? Kaldım duman içi dağlarda, Sevgili yarim nerelerde? Yaşa! Oyna ya. Ara üzüm asması, yeşil olur yazması. Aman yeşil olur yazması. Ben yarimden ayrılmam, kara yazı yazması.
Gel kız oyna.
Mevlam kara yazı yazması. Şimdi kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde?
Bir daha.
Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde? Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Bana ettikleri az mı gelecek? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Seviyorum diye kandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni.
Bir daha.
Yanıyorum, yandım. Ayaş yollarında kervanın mı var? Beni öldürmeye dermanın mı var? Beni öldürmeye dermanın mı var? Ağlamaya, sızlamaya dermanım mı var? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Seviyorum diye kandırma beni.